Okbasket sahnede, kupon elimizde. Ligin NBA heyecan peşimizde. Tahminler hazır, ritimle sesimizde. Kazanan biziz, bu oyun içimizde.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Dolu dolu bir futbol bülteniyle ve bunun yanı sıra NBA bülteniyle karşınızda olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim. NBA'de Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece oynanacak olan iki karşılaşmadan bir kupon ve cumartesi gününün futbol bülteninden bir kupon çıkartacağım bu videoda sizler için. Arkadaşlar, Aralık ayına giriyoruz. Bir dakikalık kısa bir tanıtım videom var. Aralık ayı gruplarımız aktif. Onu şöyle bir izleyelim. İsterseniz katıl üyeliği edinebilirsiniz bu sırada. Katıl üyeliklerinin detaylarını çok kısa bir dakika paylaştım. Sonrasında gündemimizdeki karşılaşmalara geçeceğiz. Arkadaşlar selam. Aralık ayında hepinizi kazanmaya davet ediyorum. Aralık ayı gruplarımız aktif. Yeniliklerimiz fazlasıyla mevcut. Kimlere mi? Videonun altındaki katıl butonundan üyelik edinen arkadaşlarımıza. Katıl butonunu bulamazsınız diye link de bırakıyorum, oradan da üyelik edinebilirsiniz. Aralık ayı boyunca YouTube'dan katıl üyeliği edinen arkadaşlarımıza sadece YouTube üzerinden değil, eş zamanlı olarak Telegram ve WhatsApp kanallarımızdan da paylaşımlar yapılacak. Paylaşımlarımız düzenli bir şekilde gelecek. Her gün saatler 13'ü gösterdiğinde günün teklisi. Saatler 16.00'ı gösterdiğinde ise günün kuponu sizlerle buluşacak. Günün kuponu genellikle Aralık ayı kasası başlığı altında sizlerle paylaşılacak. Yarı martingale sistemiyle ilerliyoruz bu kasamızda. Martingale sistemini biraz revize ederek kazanmayı uzun vadede planlıyoruz bu kasamızda. Tabii ki düzen dışı paylaşımlarımız da olacak. Katıl üyelerine özel rollingler, NBA maçları ile ilgili tahminler, kuponlar, Euroleague'de oyuncu bahisleri, NBA'de oyuncu bahisleri, bizlerin heyecanlı tekli olarak adlandırdığı canlı paylaşımlarda yine sizlerle olacak. Zaten katılda tek bir paketimiz var. Videonun altındaki katıl butonundan üyelik edinerek isterseniz siz de bu ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Aralık ayının hepimize uğurlu gelmesini umut ediyorum. Evet, haydi devam edelim. NBA karşılaşmaları ile başlayacağız. NBA'de sezon içi turnuvası olarak da adlandırılan NBA Kupası heyecanı devam ediyor. Gecenin öne çıkan iki maçını seçtim, cımbızladım, çektim, gündemime aldım sizler için. Sonrasında günün tahminlerine tabii ki hızlıca geçeriz. İçeriğimiz size fayda sağlıyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Aslında içeriklerimde kaliteyi arttırmayı planlıyorum ancak, özellikle görsel kaliteyi arttırmayı planlıyorum ancak günlük tüketilen videolar olduğu için ve hızlı tüketim olduğu için hızlı bir şekilde üretmem de gerekiyor. Bu yüzden biraz daha yetişemiyorum bu hıza. Görseli çok da geri planda bırakmadan bir kenara ayırıp içeriklerin sürdürülebilirliğini ilk etapta sağlamaya çalışıyorum. İzlenme sayımız artarsa bir ekip kurmayı aynı zamanda planlıyorum. Şimdi ufak bir ekibimiz var, 3 kişiden oluşmakta. Eğer izlenme sayımız artarsa tabii ki montaj ekibi de kurup burada içerik kalitesini de maksimum seviyeye çıkartmak niyetindeyim. Umarım içeriklerimiz size fayda sağlıyordur. Bir abone ol butonuna, bir de beğeni butonuna tıklarsanız ben de hemen gündemimdeki karşılaşmalara geçiyorum. Detroit Pistons Orlando Magic karşılaşması ile başlayacağım. Türkiye saatiyle 3.30'da oynanacak bu mücadele. NBA Kupası'nda Detroit Pistons 3 maçta 2 galibiyet 1 mağlubiyet alırken Orlando Magic organizasyona 3'te 3 ile güçlü bir giriş yaptı. İki takım da son dönemde formda, iki takım da beklentilerin üstünde bir performans sergiler durumda. Şimdi şöyle bir bakacak olursak Detroit Pistons NBA arenasında çıktığı son maçlarda peş peşe galibiyetler almaya devam ediyor. Son 14 maçlarından 13 galibiyet çıkarttılar. Son çıktıkları Boston Celtics karşılaşmasında ise sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. 117-114 kaybettikleri Boston Celtics mücadelesinde Cade Cunningham 42 sayı kaydetti ancak bu performans galibiyet için yeterli olmamıştı. İşte büyük takım olmanın farkını burada Boston net bir şekilde izlettirdi. Ama Detroit'in de birkaç sezon önce bulunduğu NBA'nin dip noktasından geçtiğimiz sezonki sıçrayışı ve bu sezonki sıçrayışın da üstüne sıçrayışı dikkatleri çekmekte tabii ki. Diğer tarafta Orlando Magic'in ben bir nebze olsun daha kaliteli bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. Özgüvene ihtiyaçları olduklarını düşünüyorum. Bu özgüveni de son olarak çıktıkları Philadelphia 76ers karşılaşmasında 41 sayı fark ile kazanarak bence fazlasıyla elde ettiler. 144 sayı attılar Philadelphia'ya. Franz Wagner 21, Wendell Carter Jr. 12 sayı kaydederken Anthony Black'in 31 sayılık ekstra bir katkısı vardı. Jalen Suggs'ın 11 asistlik bir performansı vardı. Neredeyse giren çıkan tüm oyuncular çift haneli skor katkısı verdi. Müthiş bir galibiyet Orlando'nun oldu. Ben bu özgüvenle bu karşılaşmaya çıkacak olan Orlando'nun Detroit karşısında da başa baş bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada handikap desteği ile Orlando Magic tarafındayım. Artı 7.5 handikap desteği ile maç sonucu 2 tercihini değerlendirmelerinize sunuyorum. Gündemimizdeki ikinci NBA karşılaşması ise Denver Nuggets San Antonio Spurs mücadelesi olacak. Türkiye saatiyle bu karşılaşmamız 5.30'da başlayacak. Yine bir yanımda Maçkolik ekranı, diğer yanımda çıkarttığım notlar benim karşımda. Şimdi Denver Nuggets cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Maçın favorisinin Denver olduğunu net bir şekilde söylemek mümkün aslında. Bu karşılaşma öncesinde Denver Nuggets son dönemde aslında maç içerisinde, maçlar içerisinde zaman zaman iniş çıkışlar yakalıyor gibi, yaşıyor gibi görünse de son dönemde istikrarlı bir performans ortaya koymaya başladıklarını söylemek mümkün onlar adına. Ya çıktıkları son 5 maçta 3 galibiyet aldılar. Kaybettikleri mücadeleler ise Sacramento'ya karşı son nefesteki mağlubiyet ve Chicago'ya karşı son nefesteki mağlubiyetti. Maç kazanma alışkanlığını aslında edinmiş durumdalar. Memphis Grizzlies deplasmanında da son olarak 125 sayı atarak kazandıklarını söylememiz gerek. Tabii ki Jokic bu takımın en önemli oyuncusu olarak görünmekte. San Antonio Spurs cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Sezona iyi bir giriş yapmışlardı. Sonrasında ufak bir sallantılı dönem. Wembanyama'nın performansı tabii ki onlar adına belirleyici faktör olacak. Sadece bu sezon değil, yakın gelecekte böyle. Fransız oyuncu gerçekten devasa fiziğine rağmen top hakimiyeti ve bilek hassasiyetiyle dikkat çekmekte. Son olarak Portland deplasmanında da onlar farklı galip gelmişti. Şimdi bu NBA Kupası organizasyonunda iki takım da aslında organizasyona önem veren ekipler olarak görünüyor. İki takım da grupta çıktığı 3 karşılaşmada 2 galibiyet 1 mağlubiyet almış durumda. Ben bu mücadelede Denver'ın maça hızlı bir giriş yapacağını düşünüyorum. İlk yarıyı önde kapatacakları görüşündeyim. İkinci yarıda rotasyonların etkisi, yorgunluk ve fiziksel düşüşler maçı ne noktaya getirir, bundan uzak duracağım bu yüzden. Ama ilk yarı bir tercihini yine değerlendirmelerinize sunmak istiyorum. NBA maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Bugün 2 kişi beğenir videoyu, yarın 4 kişi beğenir, öbür gün 8 kişi beğenir. Algoritmayı böyle kırarız. Birlikte daha güçlüyüz, desteklerinizle daha güçlüyüz. Olumlu olumsuz görüşlerinizi, tavsiyelerinizi, şikayetlerinizi, önerilerinizi lütfen video altında yorum olarak belirtin. Ben de dikkate alayım, kendimi geliştirmek adına önem vereyim.
Cumartesi gününün futbol bültenini ele alacağız. Çünkü basketbolda milli aradayız. Biraz da buna ihtiyacımız vardı aslında. Devamlı Euroleague'de çift maç haftaları, Euro Cup, Şampiyonlar Ligi, lokal ligler giriyor bir yandan. FIBA Europe Cup organizasyonu var. NBA Avrupa'ya açılacak diye konuşmalar var. NBA maçları bir yandan gündemimizde peş peşe. Bir nefes alalım. Milli arada bir nefes alalım, bir duraksayalım ki çok yoğun bir milli ara penceresi değil. Bu yüzden bir nefes almanın zamanı, bir frene basmanın zamanı. Çok hızlı başladı sezon. Futbolda Trabzonspor Konyaspor karşılaşmasını ele alarak başlayacağım. Trabzonspor geçtiğimiz hafta Başakşehir karşısında rakibi 10 kişi kalmasına rağmen geriye düşmüştü. Fakat ikinci yarıda takım iyi bir reaksiyon göstermişti. Başakşehir geriden gelip öne geçen Trabzonspor karşısında son dakikalarda beraberlik golünü buldu ama Karadeniz ekibi pes etmedi. Fatih Tekke'nin öğrencileri 90 artılarda bulduğu golle tekrar üstünlüğü ele alarak 3 puanın sahibi oldu. Bunun mutluluğu, coşkusu maç sonrasında o soyunma odası görüntülerine de net bir şekilde yansımıştı. Onana Onuachu ikilisi bence çok önemli. Atan ve tutan. Onuachu fiziksel anlamda fark yaratıyor. Onana bir kaleciye nazaran bilek hassasiyetiyle fark yaratıyor diyebiliriz. Bence Ederson evet bu noktada dünyanın bir numarası, ispatladı bunu ama ligimizde henüz Ederson'un bu uzun toplarla fark yarattığı pozisyon sayısını çok görmedik. Fakat Onana Trabzonspor'da hem müthiş bir liderlik ortaya koyuyor ki kariyerinin yeniden canlanması için onun da Trabzonspor'a çok ihtiyacı var, bunu biliyor. Hem de bu uzun topları bence şu ana kadar ligimizde en iyi sarf eden kaleci. Orta sahayı bypass ederek de orta sahada kanatlar Zubkov'u özellikle kullanarak da Trabzonspor verimli olabiliyor. Konyaspor karşısında evinde seyircisinin de desteği ile Trabzonspor'un galibiyete adımlamasını bekliyorum. Maç sonucu bir tercihini değerlendirmelerinize sunuyorum. Gündemimizdeki son karşılaşmamız ise İngiltere Premier Lig'den olacak. Tottenham Fulham mücadelesine gideceğiz. 23.00'da başlayacak bu karşılaşma. Tottenham bu sezon çıktığı 12 karşılaşmada 5 galibiyet 3 beraberlikle 18 puan toplarken Fulham ise şu ana kadar çıktığı 12 maçta 14 puan topladı. Muhtemel 11'lere baktığımızda Tottenham'da tabii ki Kudüs, Kolo Muani, Xavi Simons üçlüsü dikkat çekiyor gibi görünüyor. Diğer tarafta ise ufak bir eski Wolves havası var zaten Raul Jimenez'le. Çok yedek başlıyor ama Adama Traore ile Harry Wilson ve Iwobi kanatlardan yine etkili olan isimler. İki takım da kanatlarını verimli kullanıyor diyebiliriz. Bu karşılaşma bence yüksek korner potansiyeli barındırıyor. 8.5 korner üst, 9.5 korner üst tercihlerini ön plana çıkartıp değerlendirmelerinize sunuyorum. Çift taneli sayıda korner beklediğimi belirtmek istiyorum.
Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.